D&R'dan şöyle bir 0-3 yaş çocuk zeka dergisi aldım.
Anne
Bakalım ne çıkacak içinden.
bir.
Bir otobüse benziyor galiba. Maket olarak yapacağız onu, açalım bakalım.
Anne.
Şöyle bir şey çıktı. Parçaları var ama nasıl oluyor henüz anlayamadık. Bakalım. Bakalım başka neler çıkacak içinden. Bu ne? Bak yine en sevdiğiniz şeyler, çıkartmalar, yapıştırma. Dolabınıza yapıştırabilirsiniz.
Anne bunu sıkı.
Kes ve oyna var. Robotları bak çıkartıp parmağımıza takıyormuşuz. Parmak kuklası. Bunu birazdan deneyelim, tamam mı? Bakalım başka.
Bunu da çıkarttım.
Böyle etkinlikler var. Rakamlar, çiçekler. Çiçekleri say, meyveleri say ve boya. Aa, upuzun bir tren. Boyama. Burada böyle etkinlikler var. Hepsine tek tek sonradan bakacağım ama.
Anne bak.
İçinden şöyle bir sayı kartı çıktı. Çocuklara onları soracağım. Deva, Kemal. Bu ne anneciğim?
Şafa.
Bu.
Balina.
Kaç tane balina var?
5, 2, 3.
1, 2. Kaç tane zürafa var? 1. Bu ne?
Atya.
Zebra.
Seva.
1, 2, 3 zebra. Bu ne?
Aslan.
Evet. 1, 2, 3, 4 aslan. Bu ne?
Genge. Pi.
Fil. Bu da yengeç değil mi? 1, 2, 3, 4, 5 fil. 1, 2, 3, 4, 5, 6 yengeç. Bu ne?
Gatav.
Hayır. Kartala mı benzettin? Papağan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 papağan. Bu ne? Buna bakmadık. Bu ne?
Kavcivan.
<laughs> Penguen. Evet. 8 penguen. Bu ne?
Kayınca. Kayınca.
Bunu ben de anlayamadım. Bu neymiş? Bir hayvan ama çözemedik. Bu ne?
Karınca.
Karıncaya mı benzettin? Biraz sanki uçuç böceğine de benziyor. Aa, bak böyle de açılmış. Aa, bu neydi Kemal?
Panda.
Pandaydı, evet. Bu?
Bu deniz.
Deniz bir şeyi değil mi?
Deniz şişe.
Fok balığına benziyor. Bu ne? Kurta benziyor. Son bir tane daha varmış. Bir tane mi? Yok. İki tane varmış. Bak bu iguana. Hani ben size anlatmıştım ya iguanalar renk değiştiriyor diye. Iguana bu.
Bu neydi Kemal? Hatırladın mı bunu?
Bu.
Tavus kuşu.
Kavuşu.
Evet. Bak bunları kopartabiliyorsunuz da ama bu şekilde katlayabiliyorsunuz da. Güzel bir etkinlik. Bunlara bakabiliriz.
Bu ben.
Bak 5 tane robot koymuşlar. Bunları böyle arkadan yapıştırıp şöyle parmağımıza takabiliyoruz. Parmak kuklası. Bir de şurada sevimli aslan vermişler parçaları birleştir diye. Bu da güzel bir şeye benziyor. Yapıştırarak yapmamız lazım bunu. Sen ne yapıyorsun? Deva kitabına mı bakıyorsun aşkım? Güzel mi? Çok eğlenceli değil mi?
Anne.
İsterseniz sonra bunları dolabınıza ya da oyuncak dolabınıza yapıştırabilirsiniz.
Anne. Burada.
Bak renkli balonlar var. Bunları kesip renklerine göre yerleştiriyorsunuz.
Bunlar miyim?
Geçebilirsin anneciğim. Al biraz da sen kurcala bakalım. Burada da şekilleri galiba koyuyoruz yerlerine. Evet, bu güzel bir etkinlik kitabıymış.
Ama benim de var.
Diğerlerine benziyor. Senin de mi var? Bakayım. O hayvanları Kemal bize saydı biraz önce. Sen de istiyorsan bakabilirsin. Evet, bakın ben aslanı yapıştırdım parçalarından. Nasıl olmuş? Güzel olmuş mu? Buradan kopardık parçalarını. Bak aynı bunun gibi yaptık. Dur bakalım yan yana koyalım, benzemiş mi? Benzemiş mi?
Anne.
Aynısı olmuş.
Anne.
Çok güzel değil mi? Beğendin mi aslanı?
Beğenmedim.
Bakayım. Çok güzel oldu. Bir el sallayın bakalım.
Bye bye.
Kemal'cim.
Bye bye.
Hoşça kal.